Allahu Teala inanan kullarının velisidir. Mektebe çocuğu kaydettiriyorsun, ne soruyorlar? Velisi kim? Allah'ımız buyuruyor, inanan kullarımın velisi benim. Takipçisi benim, gözcüsü, gözetimcisi, muhafızı benim. Rabbimiz buyuruyor ki, benim mümin kullarım dinime sahip olsaydılar ben onlara sahip çıkardım, dünya galip ederdim. Etmedi mi? Muhammed Mustafa'sını etmedi mi soracak? Eshabını etmedi mi? Etbaını etmedi mi? 14 asırdır izzet devlet göstermedi mi İslamiyet'e Müslüman? Gösterdi. E peki onlar benim dostluğumdan bezerseler, bıkarsalar, düşmanlarımla dostluk kurarsalar, anlaşırsalar ben de onları rezil ederim. Ederim ama niçin ederim? Yine dostları olduğum için. Neden? Onlar kafirlerle anlaşıp da onlara da gavurlara verdiğim gibi ilerleme, yükselme, zahiren görünüşte bir efendim fende, teknikte ve sair meselelerde bir yükseklik versem ne diyecekler? Ya bak işte gavurlara uyduk da ilerledik diyecekler, tam gavur olacaklar. Onun için onlar gavurlara uydukça ben onları rezil ederim ki ulan bu gavurların peşinde de bir şeref bulamadık diye dönsünler. Bakın 100 senedir kafirlere büyük bir meyil gösterilmiş ve İslam alemi tamamen Avrupa'ya meftun medyun olmuş. Fakat bakın hep geriledikçe gerilemişler, şerefleri beş paralık olmuş, paraları pul olmuş, kafaları harpten, dertten, beladan kurtulmamış, İzzet, devlet ve istiklal hiçbirinde yoktur. Bugün Türkiye müstakil midir? He? Müstakil olsaydı şimdiye kadar Bosna Hersek'e yardım edemez miydi? Emir almadan halaya giremiyor efendiler. Emir almadan halaya giremiyor. Şimdi bu gavurlara uyuldukça ilerlendi mi, ilerlenmedi mi? İlerlenmedi, gerilendi. Fakat bazı gavurlar bu sözleri kabul etmez. Niçin kabul etmez biliyor musun? Adam diyor ki, hoca haklısın. Gavurların peşine gittik, ilerleyemedik ama sebebini sor. Sorayım bakayım, senin gibi cahil adama, kafir adama sorayım da ne cevap alacağım? Bak niye ilerleyemedik biliyor musun? Tam gavur olamadığımızdan diyor. Haklı yani bir bakıma. Neden? Yahu diyor, ne Müslüman olduğumuz belli, ne gavur olduğumuz belli. İki cami arasında beynamaz kalmışık. Avrupa'da bizi kabul etmiyor, hiçbir yardım yapmıyor. Ne oldu bu sefer? Hakikaten herifin dediği bir manada doğru oldu. Çünkü desek ki Avrupa'ya, biz Hristiyanız, tam gavuruz desek, biraz koltuk çıkar bize yani. Fakat siz nesiniz? Müslümanız. Fakat her gavurlukta da sizden geri kalmayız. O da bizi arada bırakmış, harcıyor. Çünkü Allahu Teala öyle yaptırıyor. Arkadaşlar, Adam ilerleyememenin sebebini nerede buluyor? Tam gavur olamamakta. Hala bir takımları komünizm hevesinde. Hala. Gerçi onlar da anladılar bu yolda çıkmadığını ama yine de lafta, görünüşte, gösterişte böyle görünüyor. Ya Rusya'yı misal veriyoruz. İşte battı gitti. Dünyada bunun çığırını açanlar çıkmaza girdi, helak oldu, görüyorsun. Yahu onlar tam komünizmi beceremediler de helak oldular. Biz tam olacağız, çok güzel yöneteceğiz diyor. Hala. Yani İslam'a dönmek derdinde niyetle değil. Çünkü İslam millete maalesef öcü gibi tanıtılmış, kötü gösterilmiş arkadaşlar. Şeriat dedin mi kafa keser, kol keser zannediyor. Halbuki kafanı kolunu bağışlar, malını bağışlar, namusunu bağışlar. Dünya ahiret saadeti bahşeden bir düzendir bu ya. Bu İslam nizamı, bu Allah'ın nizamı ya. Bu istenmez mi ya? Estağfirullah. Efe hukmel cahiliyeti yebğûn ve men ahsenu minallâhi hukmen liqavmin yuqinûn. Hala cahiliyet kanunları mı arıyorlar? Allah-u Teala buyuruyor, İslam nizamından evvelki geri düzenleri mi arıyorlar? İslam'a gericilik diyorlar. Halbuki bunlar 1400 sene evvel gelen, insanlara saadet getiren İslam nizamının gerisindeki en büyük melanet nizamını savunuyorlar. Kafirlik hala vampirlik, canilik, katillik, vahşilikten ibarettir. İşte Sırpların yaptıkları, işte Hristiyan aleminin rezaleti gözler önündedir. Bunlarda ne insanlık vardır, ne medeniyet vardır acaba? Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem harbe gönderdiği komutanlara ve ordulara ne buyururdu? Kimsenin kolunu kesmeyin, burnunu kesmeyin, kulağını kesmeyin, çocukları öldürmeyin, yaşlıları öldürmeyin, rahipleri öldürmeyin, papazları öldürmeyin, kadınlara dokunmayın. O zaman ne büyük bir medeniyet getiriyor. Bunlarınki hangi medeniyettir? Bu Avrupa'nın seyrettiği şu andaki zulüm hangi medeniyettir bu ki? Bu millet hala bu Hristiyanların bayramını kutluyor. Bunlar o Müslüman. Şunu da bilin ki Allahu Teala Hazretleri Türk milletinin kaşına gözüne aşık değildir. Hüneri Türklükte bilmeyin. İslam'da ırkçılık yoktur. Irkçılık yapan bizden değildir. Yani Türk ordusu kuvvetliymiş de gavurlar bunlara bir şey yapamıyormuş. 500 eşkıya ile baş etsen de ondan sonra bana anlat. 500 eşkıya ile baş et, ondan sonra bana anlat. Boşuna konuşma.
İzzet, devlet, şeref İslam'dadır. Bugün Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışan, tefsirini öğrenmeye çalışan, hadise fıkha çalışan kız ve erkek birçok talebeler ve cemaatler vardır. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen, hatta Arabistan'da dahi, Hicaz'da dahi eşine benzerine rastlanmayan bir çalışma, gençlerdeki bir gayret, talebe akını Türkiye'de görülmektedir elhamdülillah. Bundan dolayıdır ki Rabbimiz belaları göndermiyor. Yoksa kaşımıza gözümüze aşık değil. Şu memleket kaç kere çiğnendi mi çiğnenmedi mi? He? Camiler yakıldı yıkıldı mı? Kur'an-ı Kerimler yakıldı mı? Bu millette de ırzına namusuna tecavüz edilenler oldu mu? Seferberliklerde olmadı mı? Oldu. O zaman da Türktük. Niye Allah belamızı verdi? İslam'a doğru sarılmadık, Allah belamızı verdi. Şimdi millet İslam'a dönüyor, Rabbimiz de millete dönüyor elhamdülillah. Ve büyük bir İslam'da ilerleme oldukça İslam aleminde de bir ilerleme olacak inşallah Rahman. Ve bu bayrağı da Türk milleti yeniden açacak inşallah. Kuveyt'in başına yakın zamanda büyük bir bela geldi. Bunun sebebi hakkında bazı Kuveytliler uyanık davrandılar ama iş işten geçtikten sonra. Geldiler buradaki bizim medreselerimizi gördüler. Bir tane zengin dedi ki, Kuveyt'ten gelip buradaki medreselere yardım eden bir zengin dedi ki, biz dedi başımıza gelen belanın sebebini anladık. Sizin başınıza da böyle bir belanın niçin gelmediğini düşündük dediler. Aramızda müzakere ettik. Türkiye belki Kuveyt'ten bin beter bozukluk içindedir. Bugün İstanbul'da işlenen isyan, İzmit'te işlenen isyan değil Türkiye'nin dünyanın batmasına yeter yani. Bu belli bir gerçektir. Ve lakin biz dediler Kuveyt'te bir tefsir, hadis, fıkıh medresesi kurmamış. Talebe yetiştirmiyoruz. Ama Afganistan'a yardım, çerez paralarından. Efendim Cezayir'e yardım, çerez paralarından. Türkiye'deki kurslara yardım. Milyarda biri değil verdiği yani. Ondan avunduk, savunduk. Kendimiz yetiştirmediğimiz için, Kur'an'a değer vermediğimiz için belayı bulduk. Suudi Arabistan'a gidiyoruz. Medreseler, bazı Kur'an-ı Kerim tedrisat yapan yerlere uğradık. Götürdüler üstadımızla beraber. Talebelere soruyorsun. Nerelisin? Yemen. Nerelisin? Habeşistan. Nerelisin? Afganistan, Pakistan. Ya bir tane buralıyım, Mekkeliyim, Medineliyim diyen yok. Bir tane yok.
Nerede bunlar? İngiltere'de. Bunların bütün çocukları İngiltere'de okur, İngilizce öğrenir ve geldiği vakitte Mekke'de, Medine'de de Arapça konuşmadan utanır. Adama gidiyorsun, efendim bir muamele yaptıracaksın. Ben Arapça biliyorum, Arapça konuşuyorum, suratıma bakmıyor. İngilizce bilen bir arkadaş İngilizce konuştu mu itibar görüyor. Bir Arap Kur'an'ın lisanını, Resulullah'ın lisanını sallallahu cennet ehlinin lisanını İngiliz lisanına değiştiriyor. Allah bunun belasını vermez mi? İngiliz'i bunun başına yollamaz mı? İşte yakın zamanda onların da başına ne büyük bir bela geldi. Bütün memleketleri hala işgal altında, Amerikan orduları hala topraklarındadır.